Merhaba örgü severler, Nako İplikleri YouTube kanalına hoş geldiniz. Ben Meltem Özcan. Merak edenler için diğer ismim Mişi Handmade. Hatırlayacaksınız, geçen videoda birlikte bikini örmüştük. Bu videoda da yine birlikte bir plaj elbisesi öreceğiz. Plaj elbisesi diyorum ama günlük hayatınızda da çok rahatlıkla kullanabileceğiniz bir elbise olacak. Bu elbise için Denim Sport'un görmüş olduğunuz bu cıvıl cıvıl canlı rengini tercih ettim. Ama bunun dışında farklı bir iplik ve farklı renkler tercih etmek isterseniz nako nokta com nokta tr adresini ziyaret edebilir ve online sipariş verebilirsiniz. Ayrıca benim bu elbise için kullandığım malzeme detaylarını da açıklama kısmında bulacaksınız. Şimdi isterseniz hemen örgümüze geçelim, elbiselerimizi hazırlayalım. Denim Sport'un çok güzel rengiyle bir plaj elbisesi öreceğiz ve dört numaralı tığla öreceğim. kırk dört bedene kadar rahatlıkla olabilecek bir plaj elbisesi olacak. Yine bademlerle başlıyorum. Tığ örgülerinde genelde bademle başlıyoruz. Modele göre değişkenlik gösterebilir ama model için farklı bir şeye gerek yoksa bademlerle başlıyoruz. dört tane zincir çekiyorum. Zincirlerimi çok sıkmıyorum. Doladım. İlk zincirimin içine batıyorum. Üçlü trabzan yapıyorum. İlk bademimiz oluştu. dört tane zincir çekiyorum. Şu ikisinin ortasına şöyle bademin içine de batabilirsiniz ama ben şurayı batmayı daha çok seviyorum. Üçlü trabzan. dört zincir, yine aynı yere batarak üçlü trabzan. dört zincir doladım. Yine şuraya ikisini bir alarak batıyorum ve üçlü trabzan yapıyorum. Bu şekilde otuz üç tane badem yapacağım. Bademlerimi tamamladım. üç zincir çekip yukarı çıkıyorum ve hemen yanındaki bademin içine iki tane daha trabzan yapıyorum. Yine üçlü trabzanlar. Burada trabzanlarımız hep üçlü trabzan olacak. iki tane zincir çekiyorum. Hemen yanındaki bademin içine iki tane üçlü trabzan yapıyorum. iki zincir, yandaki bademin içine iki tane üçlü trabzan. iki zincir, yandaki bademin içine iki tane üçlü trabzan. Sıramı bu şekilde tamamlıyorum. Son bademe geldiğimde yine iki zincirimi çektim. Bademin içine iki tane üçlü trabzan yapıyorum. Hatırlayacaksınız, ilk başta üç tane yapmıştık bademin içine. Sıranın sonunda da yine üç tane yapacağım. O yüzden üçüncüyü de batıyorum. Sıranın başında ve sonunda sadece üç tane üçlü trabzan yapacağız. Şimdi üç zincir çekip yukarı çıkıyorum tekrar. Boşlukların içine trabzan, trabzanların üzerine boşluk yapacağım.
Buraya gelebilmek için iki zincir daha çekiyorum. Yani toplamda beş zincir çektim. Doladım ve boşluğun içine iki tane üçlü trabzan yapıyorum. iki zincir çekiyorum yine. Trabzanların üzerine boşluk, boşlukların üzerine trabzan. Yine boşluğa geldim. iki tane üçlü trabzan. iki zincir çekiyorum. Boşluğun içine iki tane üçlü trabzan. Sıra sonuna kadar bu şekilde devam edeceğiz. Sıranın sonuna geldim. Boşluğa iki tane trabzanımı yaptım. iki zincir çekiyorum ve son trabzanın üstüne batarak sıramı tamamlıyorum. Şimdi yine üç tane zincir çektim. Bunu bir sayıyorum ve yanındaki boşluğun içine iki tane üçlü trabzan yapıyorum. Şuradaki gibi, ilk sıradaki gibi. Trabzanlarla başladığımız sıralarda sıranın başında ve sonuna üç tane üçlü trabzan yapıyorum. Diğerleri ikişer tane hep. Yine iki tane zincir ve boşluğun üzerine iki tane üçlü trabzan. iki tane zincir, boşluğun içine iki tane üçlü trabzan. Trabzanlarla başladığımız sıralarda sadece ilk bademin üzerine ya da ilk boşluğun üzerine üç tane üçlü trabzan, onun dışındaki bütün boşlukların üzerine iki, ikişer tane üçlü trabzan yaparak on sekiz sıra yaptım. on sekiz sıra için bir ölçü vermiyorum. Bunu kalça uzunluğu, kalça büyüklüğü gibi düşünebilirsiniz. Şöyle de göstereyim. Diğer parçada örmüştüm. on sekiz sıradan sonra file örgüye geçtim. Yani şurası kalçayı kapatacak gibi düşündüm ve sonrasında örneği değiştirdim ve fileye geçtim. Yalnız bu biraz benim kalçamın altında kalıyor. Çünkü beline kemer yapacağım. Biraz toplama payını da hesaplayarak biraz bunu kalçanın alt-, altında kalacak şekilde ördüm. Siz kemer takmak istemezseniz o şekilde hesaplayabilirsiniz. Kemer takacak olanlar için yine biraz kalçanın altında kalabilir ki kemer taktığında biraz yukarıya toplayacak çünkü elbise kendisini. O yüzden kendi bedeninize göre sıranızı belirleyebilirsiniz. Ben burada on sekiz sıra yaptım. Şimdi on sekiz sıramızı yapalım. Sonrasında görüşeceğiz. Ben on sekiz sıramı tamamladım. Şimdi file örgüme geçiyorum. altı tane zincir çekiyorum ve trabzanın, şu ilk trabzanın bittiği yere batarak birleştiriyorum. Tekrar altı zincir çekiyorum. Trabzanın bittiği yere batarak birleştiriyorum. Yani bir boşluk bir trabzan oluyor her bir zincirin altında. altı zincir, yine bir boşluk atlıyorum. Trabzanın bittiği yerden birleştiriyorum. altı zincir, trabzanın bittiği yerden birleştiriyorum. Bu şekilde sıramı tamamlayacağım. Sıranın sonuna geldiğimde bir tane kutum kaldı. O yüzden üç tane zincir çektim. Trabzanın, ilk trabzanın üzerinden yine üçlü trabzan yaparak birleştirdim. Şu şekilde. Yine altı tane zincir çekiyorum. Örgümü çevirdim. Şu her bir filenin üzerine batarak Bu sırayı da bu şekilde tamamlıyorum. Yine altı zincir, yandaki şu zincirlerin tepesine birleştiriyorum. Bu şekilde file örgü yapıyorum. Bu fileyi elbisenizin boyu ne kadar olsun istiyorsanız oraya kadar öreceksiniz. Hiçbir artırması, eksiltmesi olmadan file şeklinde boyu ne kadar istiyorsanız o kadar öreceksiniz. Yalnız şöyle diğer parçadan göstermek istediğim bir şey var. Elbisenin son sırasında şöyle trabzanlardan oluşan bir sıra daha yapacağız. Trabzanların tepesinde de yine şöyle maydanoz diyelim, bunlardan var. Bunları birleştireceğiz karşılıklı her iki parçada. O yüzden omuzda biraz kayık yaka gibi düşünebilirsiniz. Yani boyunu ayarlarken böyle tam omuz omuza birleşmeyecek. Şu arada böyle bir askı gibi minik askılar olacak. Boyunu ayarlarken onu da dikkate alabilirsiniz. Şimdi omuza gelene kadar elbisemizi örelim. Elbisemizi istediğimiz boya getirdikten sonra son sıramıza geçiyoruz şimdi. üç tane zincir çekiyorum. İçine trabzanlar yapacağım. Şu filemizin üçlü trabzanlar beş tane yaptıktan sonra yedi tane zincir çekiyorum ve şu dibine yine şöyle ikisini arasından geçiriyorum ve kaydırma yöntemiyle birleştiriyorum. Yine dört tane üçlü trabzan yapıyorum. Filemizin içine doldurmuş olduk. Yandaki fileyle birleştiriyorum. Yine doladığım tığımı yandaki fileye geçiyorum. Şurayı bir sayıyorum. yedi tane zincir çekiyorum beşincinin üzerinden. Yine dibinde şu ikisinin arasından batarak kaydırma yöntemiyle birleştiriyorum. dört tane daha trabzan yapıyorum. Trabzanlarımız üçlü trabzanlar. Yine yandaki filenin tepesinden birleştiriyorum. Bir tane daha yapalım. Tığıma doladım. Yandaki filenin içerisine dört tane üçlü trabzan yapıyorum. yedi tane zincir çekiyorum. Yine dibinde şu ikisinin arasına batarak kaydırma yöntemiyle birleştiriyorum ve dört tane daha üçlü trabzan yapıyorum. Ve yandaki fileyle birleştiriyorum yine. Bu sırayı sıra sonuna kadar böyle devam ediyoruz ve bir parçamızı bitirmiş oluyoruz. Aynı parçadan bir tane daha öreceğiz. Anlattığım şekilde yapacağız. Hiçbir değişikliği yok. Sadece bu son sırasını örerken karşılıklı örme esnasında iki parçayı birleştireceğiz. Orayı zaten tekrar anlatacağım. Diğer parçayı da omuza kadar getirdik. Yine trabzan sıramıza geldik. dört tane üçlü trabzan yapıyorum. Şurayı bir sayıyorum çünkü. dört toplamda beş olacak şekilde dört tane daha üçlü trabzan yaptım. Yine yedi tane zincirimi çekeceğim. Fakat burada birleştirme yapacağız. O yüzden bir, iki, üç tane zincir çekiyorum. Diğer parçayı alıyorum. Şunun içinden geçerek kaydırma yöntemiyle birleştiriyorum. Tekrar üç zincir çekiyorum. Ve şu ikisinin arasından geçerek kaydırma yöntemiyle birleştiriyorum. Şöyle birleşmiş oldu. Bu minik minik omuzda askılar olacak. Tekrar dört tane üçlü trabzan yapıyorum. Filemi dolduruyorum. Yine aynı şekilde yandaki filenin üzerinden birleştiriyorum. Tekrar dört tane üçlü trabzan yapıyorum. Bununla beraber iki oldu. Toplamda beş. Yine üç tane zincir çekiyorum. Karşı parçayı aldım elime. Şuranın içine batıyorum. İkisini bir ördüm. Tekrar üç zincir çekiyorum ve dibinden yine kaydırma yöntemiyle birleştiriyorum. Trabzanlarımı yaparak filemi dolduruyorum. Toplamda dört tane trabzan yapıyorum. Ama şu zincirlerle beraber beş ediyor. Yine yandakinin üzerinden batıyorum ve birleştiriyorum. Bu şekilde omuzlar birleşiyor. Bir tane daha yapalım. Yine üçlü trabzanlarımı yapıyorum. dört tane yaptım. Zincirle beraber beş oldu. üç tane zincirimi çektim. Yine karşısındaki parçadan şu birleştireceğim yeri alıyorum. Üzerinden şöyle batıyorum. İkisini bir birleştiriyorum. üç tane daha zincir çekiyorum. Dibine batarak kaydırma yöntemiyle yine birleştiriyorum. Yine dört tane üçlü trabzan örüp filemin içini dolduruyorum. Bunu kaç tane yapacağınız yine omuz açıklığını, yani şurayı kayık yaka gibi düşünürseniz şu açıklığın ne kadar olmasını istiyorsanız bu birleştirmeyi o kadar yapabilirsiniz. Farklı bir ip de kullanmış olabilirsiniz çünkü. O yüzden ben size hani üç tane beş tane yapın demek istemiyorum. İpinizin kalınlığına göre bu sayı değişebilir çünkü. O yüzden bu tamamen sizin vücudunuzda duruşuna göre sizin tercih edeceğiniz bir durum olacak. Ben şöyle herhalde bir dört beş tane yeterli olacak gibi düşünüyorum. Şu arası da yaka için boş kalacak. Ben altı kere birleştirme yaptım. Bu sayı sizin kullandığınız ipin kalınlığına göre değişecek ama Denim Sport için ben altıyı yeterli buldum. Şimdi diğer taraftan da yani şöyle göstereyim. Buradan da altı tane ayırdım birleştireceğim kadar ve işaretleyicimi taktım. Bu arası yaka olacak şu şekilde. Burayı aynen hiç birleştirme yapmadan trabzanlarımı doldurarak aynı şekilde öreceğim. Şöyle bir tane yapalım yine. Yine dört tane üçlü trabzan yapıyorum. yedi tane zincirimi çekiyorum. Karşı tarafla birleştirmiyorum. O yüzden direkt dibinden hemen şu iki ilmeğin arasından girerek kaydırma yöntemiyle birleştiriyorum. dört trabzan daha örüyorum. Bir yandaki file ile birleştiriyorum. Bu şekilde yaka açıklığını ne kadar yapmak istiyorsanız o noktaya gelene kadar birleştirme yapmadan sadece trabzanlarla örerek devam ediyoruz sıramızı. Bir tane daha yapalım. Yine dört tane trabzanımı ördüm.
yedi tane zincir çekiyorum. Dibinden, iki ilmeğin içinden batarak kaydırma yöntemiyle birleştiriyorum ve dört trabzan daha örüyorum. Yine yandaki filenin tepesine batarak böyle işaretleyici koyduğum yere kadar öreceğim. Bundan sonra yine altı tane omuzları birleştireceğim ve omuzlar tamamen birleşmiş ve sıramız bitmiş olacak. Omuzları birleştirme işlemini bitirdim ve ipimi de şurada kopartmıyorum. Şu kol kenarlarına biye geçeceğim ki daha düzgün, daha hoş bir görüntüsü olsun istiyorum. Hem rahatlık hem şıklık önemli biliyorsunuz. Yalnız bu biyeyi yapmadan önce kenarları birleştirmek istiyorum. O yüzden ipimi koparmadan bekletiyorum. Şuraya işaretleyicimi taktım. Şu açıklık yine sizin bedeninize göre belirleyeceğiniz bir uzunluk olacak. Ben burada yaklaşık yirmi iki yirmi üç santim gibi bir açıklık bıraktım. Plaj elbisesi yapıyoruz sonuçta, hani rahatlık da önemli. Dediğim gibi burada siz kendi bedeninize göre şu açıklığa karar verdikten sonra işaretleyicimizi takıyoruz ve şu etek kısmından örgüyle birleştiriyorum. Şöyle bademin içinden önce başlıyorum karşılıklı. Şimdi şöyle alta geçiriyorum. İkisini bir şöyle sabitledim. Bu ipleri daha sonra düğümleyip saklayacağız. Sıra sayılarımız eşit olduğu için rahat rahat birleştirebiliriz hiçbir sıkıntı yaşamadan. Şu her iki karşılıklı trabzanın boşluğundan iki tane veya üç tane olabilir. O da sizin elinizin sıkılığı. Şöyle üç tane yapıyorum ben. Sık iğne yan tarafına geçiyorum. üç tane de buraya. Çok sıkmadan şöyle örgünüz kasmasın. Karşılıklı örerek birleştiriyorum. İşaretleyicimi koyduğum yere kadar bu şekilde. Ben üçer tane yapıyorum. İkişer tane de yapabilirsiniz örgünüzün sıkılığına göre. Yeter ki kasılmasın. Bu şekilde işaretleyicimin olduğu yere kadar öreceğim ve birleştirme işlemini bitireceğim. Burada ipliği keseceğim. Şuradaki ipliğimden biye yapmaya başlayacağım. Orada zaten görüşeceğiz yine. Omuzları birleştirdikten sonra ipimizi koparmamıştık. Çünkü şu kol ağzına biye yapacağız daha düzgün durması açısından. Burada son trabzanımı da yine o biyenin daha düzgün durması için şu içine batmıyorum. Şuraya batıyorum. Ve son trabzanımı bu şekilde örüyorum. Şimdi üç tane zincir çekiyorum. Doladım. Hemen dibine yine aynı şekilde şu ikisinin arasından batarak bir üçlü trabzan daha yapıyorum. Ve şu noktadan birleştiriyorum. Şurasının daha düzgün durması için şu son trabzanı buraya battım. Yine üç zincir çekiyorum. İpimi doladım. Aynı yere batarak üçlü trabzan yapıyorum. Yine doladım. Şu trabzan boyunca getiriyorum ve şu içinden doğru birleştiriyorum. üç zincir doladım. Aynı yere battım. Üçlü trabzan yapıyorum. Yine bu trabzan boyunca atlıyorum ve şu yandaki boşluğun içine batarak birleştiriyorum. Bu şekilde. Bir tane daha yapalım. üç zincir çektim. Doladım. Aynı boşluğa batarak üçlü trabzan yaptım ve şu trabzan boyunca atlıyorum. Bu boşluğa batıyorum ve birleştiriyorum. Kol kenarlarına bu şekilde biye yapıyorum. Diğer tarafta da aynı şekilde yanları birleştireceğiz örerek. Kola kadar kol açıklığımızı bırakacağız. Ondan sonra yine burada buradan başlayarak, omuzdan başlayarak biyemizi yapacağız. Böylece elbisemizin örgü kısmı tamamlanmış olacak. Sonrasında kordon yapacağız beli için. İsteyenler kordonla kullanabilir, istemeyen kordonsuz kullanabilir. Nasıl arzu ederseniz. Önce ama ben bir kordon yapımını anlatacağım sizlere. Belinde kemer kullanmak isteyenler için kordon yapımını anlatacağım şimdi. üç tane zincir çekiyorum ve zincirlerimi çok sıkı çekmiyorum. Yanındaki zincire batıyorum, bir ilmek çıkartıyorum. Tekrar yanındaki zincire batıyorum, bir ilmek çıkartıyorum. Toplamda tığımın üzerinde üç tane ilmek oldu. Şimdi bu ilmeklerin dibinden iyice tutuyorum sökülmemeleri için. Tığımı çıkartıyorum. İlk ilmeğin içinden tekrar alıyorum. Baştan ipimi alarak içinden geçirip örüyorum. Sırayla diğerlerini de örüyorum. Tekrar dibinden tutuyorum. Tığımı çıkarttım diğer ikisinin içinden. İlk ilmeğimi ördüm. Sırayla diğerlerini de örüyorum. Tekrar diğer ikisinden çıkartıyorum. Baştaki ilmeğimi örüyorum. Yanındakini örüyorum. Ve sonuncuyu da örüyorum. Sıramı tamamlıyorum. Dibinden tutuyorum. Tutmazsanız sökülebilir. Yine ilk ilmeğimi örüyorum. İkinciyi örüyorum. Şöyle ayrılmaması için biraz özenmek gerekiyor. Üçüncünün içinden de geçiriyorum. Bu şekilde. Bir tane daha yapalım. İkisinden çıkarttım tığımı. İlk ilmeğimi ördüm. İkincisini ördüm. Sonuncuyu da ördüm ve sıramı tamamladım.
Şöyle gittikçe yuvarlanacak ve daha yuvarlak bir görüntüsü olacak. Zincir çok zayıf kaldığı için böyle bir kordon yapmayı tercih ettim. Böyle daha güzel duracağını düşünüyorum. Hatta iki tane kordon yapabilirsiniz. Uzunluğu da yine belinizin ölçüsüne göre ayarlayacaksınız. Herhalde yine de iki metreye yakın bir kordon ihtiyacı olur diye düşünüyorum. Bu şekilde kordonumuzu da bitirdikten sonra plaj elbiseleriyle artık plajlarda boy gösterebileceğiz. Tadam! <laughs> Bu videoların en sevdiğim kısmı bu ürün bittikten sonra çektiğim kısım. Çünkü bir ürünün bitmesi beni gerçekten çok ama çok mutlu ediyor. Sizleri mutlu ettiğini de biliyorum. O yüzden fotoğraflarınızı lütfen bizleri de etiketleyin ki bu mutluluğu birlikte paylaşabilelim. Gelecek videolarda, gelecek projelerde buluşana kadar sağlıklı kalın, mutlu kalın ve her zamanki gibi örgüyle kalın. Kanalımıza abone olmayı ve bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Hoşça kalın.